Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün e, manevi uyanış yolculuğunu ve sıkça duyduğumuz ama belki de tam olarak anlamadığımız insanı kamil kavramını masaya yatırıyoruz.
Evet, elimizde ilgili kaynaklar var. Biri bu yolculuğun hani kişisel ve zorlu taraflarına odaklanıyor.
Aynen. Diğeri ise insanı kamil kavramına daha eleştirel, hatta teolojik açıdan bakıyor. Oldukça farklı açılar yani.
Kesinlikle amacımız da bu farklı katmanları biraz aralamak, hem o içsel deneyimi hem de kavramın arka planını anlamanıza yardımcı olmak.
O zaman hadi başlayalım. Şimdi genelde manevi uyanış deyince akla böyle pürüzsüz, hep iyi hissettiren bir süreç geliyor, değil mi?
Hmm, sanki sürekli bir aydınlanma hali gibi.
Evet ama ilk kaynağımız diyor ki durum pek de öyle değil. Aslında bu süreç kendi karanlık taraflarımızla, yani o pek de yüzleşmek istemediğimiz gölgelerimizle karşılaşmayı gerektiriyor.
Yani sadece ışığa yürümek değil.
Değil, evet.
Çoğu zaman o gölgelerin içinden geçmek gibi bir şey. Bayağı çarpıcı bir başlangıç aslında.
Evet, kesinlikle öyle.
Kaynağımız bu yüzleşmenin neden önemli olduğunu da açıklıyor. Şey diyor, uyanış sadece o iyi dediğimiz parlak yanlarımızı aydınlatmıyor.
Hmm.
Aynı zamanda hatta belki daha çok o bastırdığımız, görmezden geldiğimiz, reddettiğimiz parçaları da işte o gölgeleri gün yüzüne çıkarıyor.
Yani kaçış yok.
Pek yok gibi. Evet.
Evet.
Ve burada ilk tuzaklardan biri, hani uyanışın bütün acıları yok edeceği beklentisi.
<laughs> Evet, bu çok yaygın bir beklenti sanırım.
Çok yaygın. Oysa kaynak diyor ki, uyanış acıyı ortadan kaldırmaz, acıyla kurduğumuz ilişkiyi değiştirir. Yani ondan kaçmak yerine onunla birlikte olmayı öğretir bir nevi.
Peki ya hepimizin baş belası ego? Ego ne yapıyordu süreçte? Kaynağımız buna nasıl değiniyor?
Hah, ego meselesi. Kaynak egonun bu değişime nasıl direndiğini, o eski kimliğe nasıl yapıştığını anlatıyor. Hatta işin ilginci bazen kendine böyle bir aydınlanmış süsü verip ruhsal gelişimi bile kendi çıkarına kullanabiliyor.
Vay canına, aydınlanma maskesi yani.
Aynen öyle. Ego için uyanış bir tehdit gibi. Yani sembolik bir ölüm adeta. Çünkü kontrolü kaybetmek istemiyor, önemini yitirmek istemiyor.
Anlıyorum.
İşte bu direnç, e, mistik geleneklerde sıkça adı geçen ruhun karanlık gecesi dediğimiz şeyle çok bağlantılı. Hani her şeyin anlamını yitirdiği, böyle derin bir boşluk hissi yaşanan zorlu bir dönem.
Ama dönüşüm için gerekli bir dönem anladığım kadarıyla.
Kesinlikle çok zorlu ama gerekli ve tam bu noktada alçak gönüllülük, yani tevazu ve olan bitenin farkında olmak çok kritik hale geliyor. Kaynak bir tehlikeye daha işaret ediyor ki bu çok önemli, manevi üstünlük taslama tuzağı.
Yani ben uyandım, siz hala uyuyorsunuz tavrı mı?
<laughs> Tam olarak o.
Kendini başkalarından daha ileri, daha üstün görme hali. Bu da egonun en sevdiği oyunlardan biri maalesef.
Bu içsel mücadeleler, ego oyunları gerçekten çok düşündürücü. İsterseniz şimdi biraz rotayı değiştirelim ve ikinci kaynağımıza, yani insanı kamil kavramına odaklanan o eleştirel bakış açısına geçelim.
Tabii, geçelim. Bu kaynak dediğin gibi oldukça eleştirel yaklaşıyor kavrama.
Evet, ne gibi eleştiriler getiriyor tam olarak?
Hmm, şöyle, temelde iki ana noktası var gibi görünüyor. Birincisi kökeniyle ilgili. Kaynak diyor ki insanı kamil kavramı belki de doğrudan İslam'ın içinden çıkmadı.
Hmm, ilginç. Nereden gelmiş olabilir peki?
İddia o ki Yahudi mistisizminde bulunan Adam Kadmon kavramından etkilenmiş olabilir. Hani o ilk insan, kusursuz arketip insan fikri var ya, oradan. Bu birincisi.
Anladım. İkincisi neydi?
İkincisi ve bence daha çarpıcı olanı, teolojik bir eleştiri. Kaynak şunu sorguluyor. Kur'an'da insan genellikle nasıl tanımlanır? Eksik, hataya açık, sürekli çabalayan, yani noksansız olmayan bir varlık olarak değil mi?
Evet, genel anlayış bu yönde.
İşte kaynak diyor ki, insanın bu dünyada mutlak anlamda kamil, yani kusursuz olabileceği fikri, bu temel Kur'ani insan anlayışıyla çelişiyor olabilir.
Yani bir tür tezat mı var?
Potansiyel bir tezat, evet. Hatta ima edilen şu, eğer insan zaten mükemmel olabiliyorsa, o zaman neden tövbeye, duaya, Allah'a sığınmaya ihtiyaç duysun? Hani kulluğun temel pratiklerinin anlamı ne olur?
Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir nokta. Kaynak başka bir bağlantı daha kuruyor sanırım, veli evliya kavramı ile ilgili.
Aynen öyle. Diyor ki, zamanla insanı kamil fikri, İslam toplumlarında ortaya çıkan veli ya da evliya anlayışıyla iç içe geçti ve bu kullanım biçimi Hristiyanlıktaki o özel statülü aziz kültünü andırıyor olabilir.
Peki bunun Kur'an'a göre sorunlu tarafı ne?
Sorunlu tarafı şu olabilir. Kaynağa göre Kur'an aslında her samimi mümini Allah'ın dostu yani evliya olarak görür. Belli kişilere özel, aşırı bir statü atfetmek bu temel anlayıştan bir sapma olabilir diyor. Yani hem kökene hem kullanıma dair ciddi soru işaretleri var.
Anlıyorum, yani hem tarihsel köken hem de teolojik sonuçlar açısından bir sorgulama var ortada.
Evet, evet, ciddi bir sorgulama söz konusu.
Peki şimdi elimizde iki farklı tablo var gibi. Bir yanda o kişisel, psikolojik, inişli çıkışlı, gölgelerle ve egoyla dolu uyanış yolculuğu.
Hı hı, İçsel süreç.
Diğer yandaysa insanı kamil gibi bir ideale, onun kökenine ve teolojik temellerine yönelik bayağı sert bir eleştiri.
Sanki biri daha çok deneyime, sürece odaklanıyor, diğeri ise kavrama ve inanç sistemine. Nasıl birleştirebiliriz bunları?
E, ilginç olan nokta şu ki, her iki bakış açısı da e, farklı yollardan gitse bile benzer tehlikelere dikkat çekiyor aslında. Egonun tuzakları ve alçak gönüllülüğün önemi.
Aa evet, doğru.
Yani ilk kaynak bu tehlikeyi daha çok o içsel bütünleşme sürecinde görüyor. Hani karanlıkla aydınlığı kabul etme, o sırada ortaya çıkabilecek ruhsal kibre karşı uyarıyor.
Hı hı.
İkinci kaynak ise hedefin kendisine, yani o mükemmellik idealine ve bu ideale ulaşma fikrinin kökenine odaklanarak bunun potansiyel olarak bir kibre veya inançla çelişkiye yol açabileceğini söylüyor.
Yani bir tarafta büyüme arayışı var, diğer tarafta insanın doğasındaki o eksiklik, sınırlılık fikri. Bu ikisi arasındaki gerilim mi vurgulanıyor?
Aynen öyle. Tam da o gerilim noktası çok dikkat çekici. Büyüme isteğiyle o temel noksanlık kabulü arasındaki denge.
Peki o zaman tüm bu konuştuklarımız ışığında size, yani dinleyicilerimize dönelim. Bu farklı, hatta bazen çatışan gibi görünen perspektifler size ne düşündürüyor? Yani bir yandan kişisel olarak gelişmek, manevi olarak derinleşmek istiyoruz ama diğer yandan da egonun oyunlarına, o ben oldum yanılgısına ya da belki de sorgulanması gereken bir mükemmellik hedefine takılma riskleri var.
Zor bir denge.
Çok zor. Belki de asıl üzerinde düşünmemiz gereken soru şu: kendi içimizdeki farkındalığı arttırma çabamızı, e, alçak gönüllülükle ve diğer insanlarla sahici eşit bir yerden bağ kurma ihtiyacımızla nasıl sağlıklı bir şekilde bir araya getirebiliriz? Bu tuzaklara düşmeden nasıl ilerleyebiliriz? Bu da size düşünmek için bir soru olsun.